짜자잔! 초점이 맞지요?
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. 2 gündür sosyal medya şok ile dalgalanıyor. Şimdiye kadar JK'ye benzetilen birçok kişi gördük. Bunların neredeyse hepsi giyim tarzını, saç şeklini taklit ettikleri için benziyorlardı. Ama öyle biri var ki sanki JK peruk takmış. Herkesin bir ikizi vardır derler. Demek ki bizim oğlanınki Japon bir kadınmış. Bu hanımefendi aktör Shim Hyun-tak'ın eşi Hirai Saya. Kendisi her ne kadar 14-15 yaşında görünse de 27 yaşındaymış ve görüldüğü gibi JK'in özellikle çıkış yaptığı zamanlardaki haline aşırı benziyor. Dudakları, burnu, yüzü, tavşan dişleri, gözleri, hatta bakışları bile aynı. Her şeyi geçtim, tavırları bile aynı. Şu fotoğraf düştü önce önüme. Edit sandım. Ama olmadığını öğrendiğimde aşırı şaşırdım. Sanki ikizi. Hani sadece abisi olduğunu bilmesem ablası falan diyeceğim ama değil. Bir insanın duruşu bile benzer mi ya? İkisinin yan yana gelmesini çok isterdim. Uzun zamandır bu kadar şaşırmamıştım. Siz ne dersiniz? Gerçekten benziyorlar değil mi? Herkes bunu konuşuyor. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizi morluyorum.